Merhabalar, bugün size çok değişik bir sarma tarifi vereceğim. Kara buğday ve buğdayımız var. Toplamda bir buçuk e, su bardağı kadar. E, yaklaşık üç yüz gram kadar yaprağımız var. Bunlar suda bekledi, tuzundan arındırdık.
E, küçük boy veya orta boy soğanımız var. Küp küp doğranmış. Bir su bardağı kadar vişnemiz var. E, bir adet domatesin rendesi, bir tatlı kaşığı kadar salça, e, bir buçuk çorba kaşığı kadar zeytinyağımız var. Bir tatlı kaşığı kadar nanemiz var. Bunun hepsini kullanmayacağız. Yani bir çay kaşığının ucu kadar da kimyon koyacağız. Biraz da karabiberimiz var.
Evet, şimdi tarifine geçelim. Öncelikle daha sağlıklı olması için biz soğanımızı kavurmayacağız. Her şeyi çiğden atacağız tenceremize. Soğanımızı koyuyoruz. Domates rendemiz.
Evet, içerisine bir tatlı kaşığı kadar domates salçası koyduk. Zeytinyağımızı koyuyoruz. Kara buğday ve bulgur karışımımızı yıkadık. Onu da koyuyoruz içine.
Evet, şimdi biraz baharatlarımızdan ekleyeceğim. Bir tatlı kaşığı kadar nanemizi koyuyorum. İçerisine yarım çay kaşığı kadar kimyon koyuyorum. Biraz karabiber. Ben bu değirmen karabiberleri sevdiğim için bunu kullanıyorum ama toz karabiber de olur tabii ki. Ve biraz da tuz koyacağım.
Ben kaya tuzu kullanmayı tercih ediyorum. Şimdi bunların hepsini karıştırıp birazcık bir çay bardağı kadar sıcak suyla e, ocakta birazcık pişirdikten sonra da içerisine vişnelerimizi atacağız.
Şimdi sarmalarımızı sarmaya başlayacağım ama tencerenin dibine çok az, böyle bir yemek kaşığından daha az zeytinyağı gezdirdikten sonra birkaç tane yaprak koyacağım dibini tutmaması için.
Ay, bu çok güzel bir yaprakmış, buna kıyamadım. Bunu sarma için ayırdım. Evet. Daha büyük olanları da böyle tencerenin dibine dizmek için. Bunlar hem yapışmasını engelliyor hem de aromasını da veriyor. Gayet de güzel oluyor. Göstereyim size. Şöyle şu şekilde tenceremizin dibine bu yaprakları koyduk.
Vişnelerimizi de eklediğimiz iç harcımızdan şöyle vişneli bir parça alıyorum.
Ve ince bir şekilde dizdikten sonra önce alt kanatlarını, daha sonra yanları sıkarak Açılmaması için sarıyorum. Ve bunu tenceremizin dibine diziyoruz.
Evet, vişneli, kara buğdaylı, buğdaylı sarmalarımız hazır.
E, tencereye şöyle ince ince dizdik. Bu çok küçük bir tencere. Ben tek başıma olduğum için e, çok fazla yapamadım. E, ve e, kalan harcım da yaklaşık olarak yarısı. Bu kalan yarım harcı buzdolabı poşetine koyup difrize atacağım. Daha sonra tekrar kullanabilirsiniz sizler de. Veya daha büyük kalabalık bir aileyseniz, dört kişilik bir aileyseniz hepsini de yapabilirsiniz. Şimdi bunun üzerine şöyle bir güveç kabı kapatıp e, üzerine geçecek kadar da sıcak su koyup pişireceğim.
Değişik bir lezzet olarak vişneli, kara buğdaylı ve buğdaylı yaprak sarması yapmıştık. E, sarmalarımız pişti. E, <laughs> tadı yine şahane oldu. Yaptığım hiçbir şey kötü demiyorum farkındaysanız. Hemen sizin için tadına bakacağım. Mayhoş. Vişnenin tadı da geliyor. Yaprakların tadı da geliyor. Gayet güzel. Hepinize afiyet olsun.